Efendim merhaba. Çocuklar, gençler, anneler, babalar, ekran başında bizi izleyen siz sayın seyircilerimizin, tüm Kur'an aşıklarının evlerine konuk olmaya geldik. Eminim ki şu an bizi izleyen çoğu kişinin aklında şöyle bir soru var. Ben de Kur'an öğrenebilir miyim? İşte bizler de Kur'an öğrenmek isteyen herkes için evlerinize konuk oluyoruz. Bugün ayrıca çok önemli bir danışmanımız var. Kıymetli hocamız Sayın Ömer Döngeloğlu da bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Hocam pek çok kişi Kur'an okumayı bilmiyor. Şimdi Hayrat Neşriyat işte büyüklerimiz için, gençlerimiz, çocuklarımız için bir kalem Kur'an seti hazırladı. Tecvidli okumaya yönelik. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam şu Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar değişmeden kalacak bu mübarek kitabı iki şekilde korudu. Biri okutarak, ezberleterek, iki yazarak.
Evet.
Kur'an'ı 9 yaşında okudu Hazreti Ali. Fatıma annemiz 5 yaşında bir çocuktu. Yani toprak 5 yaşında çocuğun sesini de ister, 65 yaşındaki Sümeyye annemizin sesini de duymak ister.
Öyleyse hocam bizim setimiz yani bu anlamda 7'den 70'e herkese hitap ediyor diyorsunuz.
Evet, hitap ediyor. Elhamdülillah.
Efendim setimizin içindeki Kur'an-ı Kerim'imizle başlayalım isterseniz. Nasıl kullanacağımızı da hemen gösterelim. Evet, kalemimizi açıyoruz. En üstteki tuştan kalemimizi açıyoruz. Hemen altındaki tuştan da hafızımızı seçiyoruz. Şimdi hafızımızı seçiyoruz derken değerli seyircilerimiz yalnız tek bir hafızı seçebildiklerini düşünmesinler. Türkiye'den İshak Danış, Pakistan'dan İbrahim Muhammedi, Mısır'dan Abdüssamet, Arabistan'dan Sudais, Saad el Gamidi ve Mahir gibi 6 hafızımızın yanında dünyaca meşhur 114 hafızın sesinden rahatlıkla istediğiniz hafızı seçebilir ve hatim okuyabilirsiniz. Toplamda tam 120 hafız. 120 hafız.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Bu sette bir yenilik daha yapıldı. Türkiye'de ilk defa, dikkat, Türkiye'de ilk defa Kur'an kelime kelime okunabiliyor. Evet, ayet ayet okumanın yanı sıra artık kelime kelime de okuyabiliyoruz. Yeni öğrenenler için tam bir kolaylık.
Kur'an-ı Kerim'de 77 bin küsur kelime var. Kur'an kalemle sure, sayfa ve ayet ayet okuyabildiğiniz gibi kelime kelime de okutabilirsiniz. Evet, yıllarca süren çalışmayla Kur'an-ı Kerim'deki tam 77 bin küsur kelimeyi kaleminizi dokundurarak, yalnızca dokundurarak okutabilirsiniz. Ömer Hocam, Kur'an-ı Kerim'i kelime kelime okutabilmenin faydası nedir efendim?
Bir şeyin telaffuzunu bir yerden duymak, kıraat ilminde de bu zaten bir özellikle bir konu başlığıdır. Yani telaffuz, birinin ağzına bakarak femi muhsin derler buna.
Tabii.
Kelime kelime okunması gerçekten ifadeyi düzeltmek açısından, Kur'an'ın telaffuzunu doğru okumak açısından içimizi rahatlatacak bir hizmet olmuş. Ben tebrik ediyorum yani.
Sağ olun hocam. Efendim, Kur'an'ımız tevafuklu Kur'an'dır. Peki nedir tevafuk olması? Hemen ondan bahsedelim. Birincisi tabii çok kolay ve rahat okunur olması. Esas diğer özelliği ise tevafuklu Kur'an-ı Kerim'de 2806 adet Allah lafzının hepsi ya bir sayfa içinde alt alta veya karşılıklı sayfelerde yüz yüze gelecek şekilde harika bir surette birbirine denk gelmekte, insanın Kur'an'a olan sevgisini ve Kur'an okuma şevkini arttırmaktadır. Hüsrev hattı tevafuklu Kur'an-ı Kerimler otoritelerce hatasızlığı tescilli Diyanet İşleri Başkanlığı ve Mısır Ezher Üniversitesi tarafından mühürlüdür, onaylanmıştır. Şimdi hocam, hacda, umrede okunması gereken dualar var ve nerede hangi duayı okuyacağı konusunda bazen sıkıntılı durumlar oluyor. Setimizde bir kolay kullanım kartı var. Bu kartı okutarak hacda, umrede okunması gereken duaları kalemimiz sizin yerinize okuyor. Efendim, bu setimizde özel Kur'an kalemimiz, sesli ve tecvidli Kur'an elifbamız, özel tevafuklu orta boy Kur'an-ı Kerimimiz, kolay kullanım kartı, USB kablosu, şarj aleti ve elbette kullanım kılavuzu bulunmaktadır. 12 ay birebir değişim garantisiyle sizlere sunuyoruz. Hayrat Kalem Kur'an seti 139 lira. Aşağıdaki telefonlardan hemen arayın. 139 liraya Hayrat Kalem Kur'an setine sahip olun. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu tür hizmetleri ben bütün insanımıza tavsiye ediyorum. Zamanı iktisatlı kullanma anlamında Kur'an'a büyük bir hizmet ve Kur'an'ı öğrenerek ahiretimize, kendimize büyük bir hizmet olduğunu gördüm ve çok tebrik ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi aydınlattınız. İzleyicilerimiz adına da ben size teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Hayrat Kalem Kur'an seti 139 lira. Aşağıdaki telefonlardan hemen 139 liraya Hayrat Kalem Kur'an setine sahip olun. Allah'a ısmarladık efendim.